Sağ kapı bitti. Sol kapının ölçüsünü aldık.
Selam.
Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, hangi aşamaya geldik? Şu an bu arada babam çalışıyor. Ee, aslında bayağı bir ilerlemiştik şu gördüğünüz tavanı çakarken. Neyse, orası bitmişti. Sonra dedik ki hani ne yapalım ne edelim. Şuranın çerçevesi vardı. Şu çerçeveyi hallettik gördüğünüz gibi. Hatta şu boşlukları da şöyle bir şeyler de yaptık. Bakın. Ee, neyse çerçeve olayını bitirdim. Sonra şurada bir, bir, bir parmak boşluk. Şurada bir parmak boşluk kalıyordu. O bir parmak boşluğu da şu şekilde arkadaşlar ee, bagaj fitili dediğimiz lastikle buraya geçirerek sağ olsun camcı abimiz bize bir fikir verdi. O boşluğu öyle kapattık. Sonra geldik. Yine böyle küçük detaylarımız vardı. Onlarla uğraşıyorduk ya. Ee, şurayı da hallettik. Ya halletmedik daha tam ama buraya da bir çerçeve oluşturduk. Ee, şimdi buraya koyacağımız kontrplaktan da buraları oluşturacağız. O yüzden yavaş ilerledik. Herkes soruyor ne zaman bitecek bu karavan, nasıl oldu, ne oldu vesaire vesaire diye. Arkadaşlar tabii ki de aslında malzeme vesaire ve bol vakit olduktan sonra karavan çabuk biter. İnanın yirmi günde bir karavanı yaparsın. Ee, ama bizim bol vaktimiz yok. Mesela bugün on dokuz Mayıs tatil. İşte e, ben geldim, bunlarla uğraşıyorum ve detaylar gerçekten zaman alıcı şeyler. O yüzden biraz zaman alıyor. Yapacak bir şey yok. Yani hedefimiz tabii ki de Temmuz'un birine, Haziran'ın sonuna yetişmesi. Büyük ihtimal Haziran yirmisinden sonra on günlük bir boşluk kalıyor. Orada hızlı bir çalışmayla bitiririz gibi düşünüyorum. Nasip kısmet. Tabii bilmiyorum. Yani detaylar çok yoruyor. Geçen şurası, şu gösterdiğim yer, İnanın dört saat falan sürdü. Şimdi sabahtan iki saattir şurayla uğraşıyoruz. Çünkü sıfırdan yapmadığım için araya kes, biç, bir şey doğra, neyse artık o. Ondan zor oluyor arkadaşlar. Ben çok uzatmayayım. Şimdi e, tavanda lamberit kullandım. Çam birinci sınıftı. E, peki kenarlarda ne kullanacağız? Onu da söyleyeyim size. Şurada yani duşun olacağı kısımda marin kontra kullandık arkadaşlar. Yani sudan daha az etkilenen, hiç etkilenmeyen demeyelim. Daha suya daha dayanıklı. Aslında gönül ister her yere kullanalım ama gerçekten maliyet olarak pahalı. E, sadece buraya marin kullanacağız. Duşun olduğu kısma. Büyük ihtimal duşu yaparken de bir tabaka daha marin alırım. Daha almadım onu. Ondan emin değilim. Ama büyük ihtimal alırım. Ee, şu gördüğünüz diğer kısımlara ve şu taraflara da normal şu zeminde kullandığım Kavak kontra kullanacağım arkadaşlar. Ee, artık işte büyük ihtimal şu kenarları da çaktıktan sonra şu kenarları da çaktıktan sonra e, ya bir şeyler daha şekillenir gibi geliyor. Hadi bakalım şimdi e, biz bir şuranın kesimini yapalım. Hayırlısı. Ölçüyü nasıl alacağız bilmiyorum. Haydi bakalım. Fazla.
Fazla.
Şurası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu marin kontra. Ee, şuraya bakalım. Bunu herhalde yamuk kesmemişlerdir ya. Kaç?
yetmiş beş, bu yarası yetmiş altı.
E niye yamuk kestin?
Bu kesmedik ki abi.
Şey, hayır niye yamuk çizdin?
yetmiş beş buçuk.
Bundan iki milim fazla. Ha evet, bu olacakmış.
Şu olacakmış.
Şuraya ortaya geldi.
Orta değişmez.
Değişmez mi? Yamuk çizmişsin. Bıçağı da indirmemiz lazım değil mi?
Nereye?
Nereye gideceğiz? Neresiydi?
Altı kadar. Hayır, yüzde yetmiş.
Yanlış kesmişiz. Yok. Boyu değil mi? Boyu şöyle olacak.
Boy böyle dikilecek işte yukarı.
Ha tamam. Yani yüz yetmiş beşten dikilecek. Şu içteki şu değil mi?
Alttaki. Ha.
Şeye döşenecek.
Alttan
Var.
Ya Allah ya Bismillah. Hayırlısı. Allah'ım bir taraf çıkarma. Hadi oğlum.
Gel bakalım ya. Bir şey olmaz herhalde. Evet arkadaşlar ilk kesimimizi yaptık. Tabii ölçüyü tutturamadık. Biraz fazla uzun kesmişiz, olmadı. Şimdi gidiyoruz bir daha e, keseceğiz. Bombeli. Heh. Metreye de çok güvenemiyoruz.
Dört buçuk.
Şimdi yüz yetmiş dört buçuktan keseceğiz. Yani aslında var ya, e, bunun boyu bir yetmiş. Tam dört buçuk santimle kaçırıyoruz. Artık yapacak bir şey yok. O yüzden uzun kısımdan kesiyoruz. Şimdi bir kesim daha yapmaya gidiyorum.
Biraz zorlandık. Tabii ince detaylar gerçekten çok zorluyor insanı. Karşıdan kolay görünüyor ama değilmiş. Şimdi ne yaptık? Gördüğünüz gibi e, buradan ek yapma kararı aldık.
Burası benim.
Şu pencerenin orayı açtık. Tabii ufak tefek boşluklar kalıyor. Onu da ayarlayacağız. Şu araya bir köpük sıktık. Şurada su çıkışı için delik yaptık. Şimdi babam da işaretliyor. Artık bir çakma işlemine gireceğiz. Kaçar santim arayla takacağız?
Fark etmez ya.
Ee, vidayı çaktıkça biraz daha yapışıyor ve ben de mutlu oluyorum. Bakalım. Evet, neresiydi?
Bak gel oraya gel. Gel. Ha.
Oldu mu?
Dur. Dur dur dur.
Şurasıydı.
Sen çare yok ona bak. Bunun çaresi yok.
Alttan şöyle şurası. Ha. Evet arkadaşlar, bugünün sonuna geldim. Ee, yoruldum mu? Çok yorulmadım aslında ama biraz uğraştırdı. Kesmesi, biçmesi, şuradaki boşluklar vesaire insanın psikolojisini bozuyor. Ama tabii arabada, evdeyiz sonuçta. Duvarı kendin yapmıyorsun abi. O yüzden hafif kusurlar olacak. Evet, ilk günü bitirdim. Sağlamlaştırdım çok şükür. Şu olmamış mı? Evet, olmuş. Ee, gördüğünüz gibi duş kısmı bitti. Yani burası benim için önemliydi. Çünkü burası marindi. Ee, biraz daha sert arkadaşlar diğerlerine göre. Şimdi kavak kontra daha böyle yumuşak ama bu biraz daha sert. Ee, delmesi, çakması vesaire yordu ama güzel oldu. Yani burayı sabitledim. Ee, aslında <clears throat> vaktim var yani akşam çalışmak akşam çalışmak istesem hani buralarda uğraşırım. Tabii karanlıkta uğraşmak istemedim. Ama en yakın zamanda en yakın zamanda bir gün gündüz gelip ee, işte bitiririm diye tahmin ediyorum. Hemen göstereyim. Buraya böyle bir elektrik, hani bir şey lazım olur belki yerden de buzdolabı vesaire lazım olur gibisinden bir tane priz, yani elektrik bağlantısı çıkarmıştık. Burası da duş için suyu. E, suyu buradan dağıtım yapacağız artık. İşte kaç dağılım olacaksa burada duş için. Ama bir tane ya da iki tane olur, lavabo falan. E, ilk kısım bitti. Gördüğünüz gibi. Burada çerçeve oluştururken de biraz zorlandık. Köpük sıktım altına şunu yapıştırsın diye. Büyük ihtimal o da yapıştırdı. Bunları sonra kesip burayı e, silikonlar vesaire bir şeyler yaparım. E, bu kısımda tamam. Buralar hep boyanacak, zımpırlanacak bu arada. Evet. E, ahşap aşamasının birinci partı bitti. İkinci partta görüşmek üzere.
Çok hatta komple indirebilirsin. Evet arkadaşlar. Oh, inanın e, videolarda izliyordum ben, çok kolay gibi görünüyordu ama çok kolay değilmiş. Ya da biz kusursuz yapmak istediğimiz için bize zor geliyor. Hani milimetrik hesaplar, açıklık kalmasın, şöyle olsun, böyle olsun. İnanın daha bugün sabahtan beri bir tabakayı yerleştiremedik. Bu tam e, davlumbaz ne o? Tekerin olduğu yere denk geldi. E, şimdi uğraşıyoruz bakalım. Baksanıza çetrefilli çetrefilli kesmişiz. Biraz daha olmadı. Bekle. Tamam. Evet şimdi bir çalıştır. Milimetrik hesaplar. Dekupaj biraz yamuk yöne gidiyor arkadaşlar.
Bir yerleştirelim. Ne diyoruz? Törpüyle mi alıyoruz, kesmiyoruz?
Dekupajı da alıverem ya.
Ha.
Yorulmayalım. En son dörpülersin.
O zaman şöyle indirelim mi?
Çünkü bayağı var önden daha.
Aynen.
Dörpü canımızı çıkarıyor baksana. Evet arkadaşlar, ikinci günden ya da üçüncü günden, bilmiyorum kaçıncı günden olduğunu, selamlar. Ee, biliyorsunuz yanları çakmaya başladık. Bu videonun kaçıncı serisi bilmiyorum ama ben ikinci günde çalışıyorum. Pardon, iki buçuk, üçüncü günde çalışıyorum. Ee, gördüğünüz gibi şu tarafları bitirmiştik. Bugün sabahtan, abartmıyorum, sadece şurayla uğraştık. Göstereyim. Yani detaylar var ya, şuranın ölçüsünü almak vesaire. Hani biz bir de milim, milimetrik, hani çok boşluk kalmasın diye uğraşıyoruz böyle. Ee, hatasız olsun diye baya baya uğraştık. Yaptık. Yani çok şükür hani küçük hatalarla, böyle milimetrik hatalarla burayı hallettik. Sonra tam buraya, bu tarafa geçiyorduk. Öğrendik ki şunun ucunu yukarıda unutmuşuz. Elektriğin. Ee, biraz uğraştık. Sağ olsun Ömer abi aradık, geldi. Ee, daha doğrusu biz güneş paneli... Ne oldu? Güneş paneli kablosu için Ömer abi aramıştık. Bir geldik, bunun ucu yok. Sonra tekrar bunun ucunu bir yerlerden uç bulduk. Ucunu bulamadık tabii. Yeni bir kablo çektik. Ondan bir, bir saatimiz ertelendi. Ee, şimdi şu gördüğünüz kısmı kesiyoruz dışarıda. Ee, burayı da büyük ihtimal şöyle yapacağız. Buraya kadar bir tabaka. Bundan sonrası bir tab- yani iki ek olacak kapıya kadar.
Merhaba. Vallahi çok güzel oluyor. İlmek ilmek. Çok az bir yer kaldı. Orayı da tamamen kapattık mı harika olacak.
Yavaş, öküzü getiriyorsun.
Yo yiğidim. Biliyorum sen de hırslandın, bitireceksin. Uf. Evet arkadaşlar, sonunda sol tarafı da bitirdik. Şükürler olsun. E şöyle göstereyim. Sağ taraf marin. Söylemiştim zaten daha önce. Bu taraf kavak. sekiz milimetre kullandık. Bu elektriğin geçeceği yerleri e, şu gördüğünüz gibi hmm, ne o? Deliklerle açtık. E, şimdi burayı boş bıraktık çünkü üç gün sonra güneş panelinin kablosunu buradan elimizle geçiririz diye düşündük. Tahtasını sonra takacağız. E, şurayı da açtım. Yani elektrikçimiz burayı açın dedi. Yani burada kablolar olduğu için burayı sonra ek yapacağız. Hem sonra ulaşması da, hani açması da kolay olur diye düşündük. Ee, işte burada su için bir deliğimiz, şurada priz için bir deliğimiz, burada da e, elektrikler için bir deliğimiz var. Ee, tek kaldı, neresi kaldı? Şu arka iki kapı kaldı. Ondan sonra bir de Bir de şu kapı kaldı. Aslında vaktimiz var, bu kapıyı yapacaktık ama e, artık biraz da yorulduk. Yani sabahtan beri şurası çok oyaladı bizi. Şu detaylar. Yanlış ek yapmamın sebeplerinden vesaire. Neyse, kapı kaldı. Kapıya bir tane yüz seksene yüz otuz kesip yerleştireceğiz. Tabii bunun da detayları var mı? Var. Şu gördüğünüz şu kısımlar. Ee, şu gördüğün kapı kolu. Gördüğünüz. Ondan sonra cıma. Başka da yok zaten. Direkt çakmamız gerekiyor. Sonra sağ şey arka kapılar var ama arka kapıyı nasıl yapacağımı karar vermedim. Kontrplak kalacak büyük ihtimal. E, masraf olmasın diye de kontrplaktan yaparım ama e, şey de çok güzel oluyor. Şu laminatlerde e, pardon şu lambiriler de çok güzel oluyor arka kapıda. Bakacağım işte. Daha detaylı düşünmedim, karar vermedim. Bugünlük sanırım bu kadar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Yani aynı videonun üçüncü ya da dördüncü kısmı bilmiyorum ama bir, iki, üçüncü kısım. Ee, biliyorsunuz bu videonun başında izlediğiniz gibi yanları çakmaya başladık. Tek en son e, sağ sürgülü kapıyla arka açmalı kapılar kalmıştı. E, bugün de onu bitirmeyi hedefliyoruz. Sanırım biter. Yani çok böyle uğraşacak bir şey yok. Şu an e, gördüğünüz gibi babam arkada ölçüleri alıyor. Biraz önce birlikte aldık. Onun kesimini yapacağız. Onu yaptıktan sonra da monte işlemleri hallolacak. Ee, sanırım artık bu haftadan sonra bugün bir aksilik çıkmazsa ve vaktimiz yeterse şey işine başlayacağız. Marangoz işine başlayacağız. Heyecanlıyız. Hadi bakalım biz şimdi çalışalım. Sen kes kes al hayatım. Gelmiş.
Direkt keseceksin öyle.
Aynen öyle.
Ama böyle keseceksin.
Tamam.
Ovalli.
Şey gibi işte. Daha önce yaptığımız gibi.
Ha.
Bir dakika. Ayağa kaldır.
Bu da aynı.
Onu da düz aynı şekilde oradan keseceğiz.
Bak düz kesilip.
İyi. Ee, şurası oturmadı bu sefer.
Bu da oturmayan yeri var.
Heh, şimdi oldu. Değil mi? Hatta bak, iki kere daha şuraya gelsem gitsem dur çıkar şöyle hafif. Tamam değil mi?
Tamamdır.
Oh.
Bak yapıştır oradan.
Dur. Arkadaşlar, kapı zormuş zor. Detaylar var ya böyle girintili, çıkıntılı, girintili, çıkıntılı.
Ama
Oldu değil mi? Oldu.
güzel oldu.
Güzel oldu ama vallahi var ya şu tere bak. Zorladı. Çakıyoruz arkadaşlar kapının ilk vidasını.
Of. Bir de oraya. Yavaş.
Sacince ya. Hemen deliveriyor, zorlamıyor. Evet dostlar, bugün de sona geldik. Peki yine benim söylediğim gibi bitirmeyi hedeflemiştik. Bitti mi? Bitmedi. Bitmiyor. Lanet olsun, bundan sonra süre müre vermiyorum yani. Bir günde şunu yaparım demeyeceğim. Yoksa bitmiyor arkadaşlar. Detaylar insanın çok zaman alıyor. Neyse velhasıl kelam, e, Onur ve Barış arkadaşıma teşekkür ediyorum. Adamın dün düğünü oldu. Bugün benimle çalıştı. E, teşekkürler arkadaşım. E, bitirdik. Yani bitirdik derken kapı, sağ kapı bitti. Sol kapının ölçüsünü aldık. E, kesimini yaptık ama montajını yapmadık. Kaldı. Tek kalan sağ kapı. Onun da inşallah hafta içi ben hallederim. E, şükürler olsun ki bitiyor artık. Yani bu kısım bitiyor. Ondan sonra marangoz aşamasına başlayacağız. Ee, biraz detaylı ama güzel. Şimdilik görüşürüz. Belki bu video burada biter, bilmiyorum. Ee, biterse izleyip abone olmayı unutmayın. Bitmezse e, diğer videoda devam edeceğiz zaten. Görüşürüz. Bye.